Kesinlikle bakın şimdi biz Maranki w w w nokta maranki nokta com'a girsinler.
Kırmızı pancar. Evet.
Oraya siroz yazsınlar, hepatit yazsınlar. Yüzlerce kişinin şeyi çıkacak. Konuşması, ismi, adresi var.
Evet.
Yazmış. Ahmet Maranki, telefon numaram bu diyor. Mail adresim bu. Nasıl iyileşmiş? Bir açın arayın.
Evet.
Amerikalara gidiyorsunuz, Fransalara. Arayın orada nasıl iyileşmiş? Bir beden temizliği yaparak, bir lavmanla veya bir karaciğer, kalın bağırsak temizliğiyle bunlar düzelebilir mi?
Evet.
Bir deneyin.
Evet.
Önce bu rahat metotları bir deneyin, sonra ameliyat vesaire. Doktorlarımız zaten Türkiye'de çok gelişmiş bu saha.
Ameliyatı her zaman son çare olarak düşünmeleri gerekiyor. Her ameliyat ol diyenin peşinden gitmemek gerekiyor. Ben bunu gözümle gördüm. Yani e, yıllardır mesela yüzlerce ameliyat yapanların bile, ameliyat doktorların bile ameliyattan bazı durumlarda sakındıklarını, ama tabii son çare olarak artık o noktaya gelirse mecburen cerrahi müdahalede e, almak, o yardımı almak zorundalar.
Hepatit bitti mi hocam?
Ay biz, biz
Evet.
Bir soru daha sormak istiyorum.
bunu reddetmiyoruz zaten.
Evet.
Bu çok çok önemli. Ee, doktorlarımız son çare, dok-, bir doktor olarak bunu siz diyorsunuz ama ondan önce yapılacak en az on beş tane metot var.
Evet.
Hem siroz için, fibroz oluşumu için, karaciğer yağlanması için, kolesterol için, damarların daralması ile ilgili en az on dört tane terkip var kitabımızda.
Evet. Evet.
Bunları bir denesinler, yapsınlar.
Hangi kitapta hocam? Onu da e, şey yap, bu son yayınlanan bir kitabınız vardı.
Evet, Şifalı Bitkiler kitabımızda.
Orada geçiyor. Şifalı Bitkiler kitabı.
Şifalı Bitkiler kitabında bu bilgiler yazıyor.
E, bu yeni yayınlandı herhalde.
Evet, yeni kitabımız bu.
Evet.
Ee, Ömer Bey izninizle bir V T R var.
Tabii.
Onu izleyelim.
Tabii.
Dönüşte hem bu yarım kalan hepatit B e, ve siroz meselesini konuşalım hem de diğer soruları iletelim. Kısacık bir görüntümüz var, ardından buradayız.
Anneler ekran başına. Çocuğunuzun gelişimi için hayati önem taşıyan gıdalar neler?
Çocuklarımız için omega üç, omega altı bu yağlarımız çok önemli. Bilhassa likit kapsüllü balık yağlarını çocuklarımızın gelişimi için, beyin gelişimi için, kemik gelişimi için mutlaka öneriyoruz.
on yıl gençleşmenin sırrı hayatın şifrelerinde çözülüyor. Mucize gençlik iksirini sakın kaçırmayın.
Hücresel bazda on yaş gençleşmek mümkün. İşte bunun formülü. Şu anda burada yapacağımız kozmik beden temizliği, ruhsal bedensel arınmanın formülünü size açıklıyorum. Burada gördüğünüz kırmızı pancarımız, elmamız, havucumuz, lahanamız ve maydanozumuzu görüyorsunuz. Bunun için bir katı meyve sıkacağı, gördüğünüz gibi katı meyve sıkacağına havucumuzu, pancarımızı, Pancarımızı atıyoruz. Biraz maydanozumuzu atıyoruz. Bir dakika. Üstüne elmamızı koyuyoruz yine. Ve biraz da lahanamızdan gördüğünüz gibi atıyoruz. Evet. Şu anda burada yaptığımız bu iksir kırmızı pancar, havuç, elma, maydanoz ve lahanadan oluşturduğumuz iksirimizi burada gördüğünüz gibi koyuyoruz. Ve her gün sabah dolunay günlerinde yedi gün evinizde bunu yaptığınızda dökülen saçlarınızın, cildinizin ve bağışıklık sisteminizin güçlendiğini, kanınızın asidik durumunun alkaliye döndüğünü ve on yaş hücresel bazda gençleştiğinizi göreceksiniz.
Hanımlar müjde. Cilt bakımına servet harcamaya son. Nasıl mı?
Cildinizin güzelliği için büyük paraları harcamayın.